Hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Bu, şu anda sabah saat dokuz. Ben kalktım, pankek yapacağım. Çünkü bugün arkadaşlarımızla dedik ki hava çok güzel. E, parka gidelim, parkta kahvaltı yapalım. Hem böyle açık hava olur. E, çok iyi olacak. Zaten üç kişiyiz. iki de çocuklar var. Böyle ben pankek yapacağım. Bir de benim şöyle göstereyim. Şöyle bir termosum vardı. Geçen gün bunu bulamamıştık. Kayınvalideme verecektim aslında yolda çay içsinler diye. Ama sonra allem ettim, kallem ettim, bir şekilde aradım ve buldum. Ee, şimdi bunu yıkayacağım. Bunda çay demleyeceğim. Pankek yapacağım. Bir de şöyle şunları göstereyim. Şöyle minik minik çikolatalar, reçeller vardı. Bunları götüreceğim böyle pankekle birlikte yeriz diye. Ee, bir de domates, e, salatalık ve e, tel peynir götüreceğim. Benden bu kadar. Kızlar da bayağı bir şeyler getirecekler. Şimdi pankeki yapmaya başlayacağım. Ha bir de simit alacağım Rıdvan'dan, onu unuttum. E, pankeki yapmaya başlamadan önce önce çayımızı bir koyalım. O orada demlen, demlene dursun. Ben pankekimi yapam, yapana kadar. Ondan sonra da alıp çıkıp gideceğiz. Bir de bugünün bir güzelliği var. Kızımı görmeye gideceğim inşallah. Bugün doktor randevum var arkadaşlar. O yüzden de heyecanlıyım böyle. Kızımı göreceğim günler biraz heyecanlı olabiliyorum. Özledim. En son bir ay önce gitmiştim. Ee, şimdi hemen ben pankek yapımına başlayayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Pankek hamurumu çırptım. Hemen şöyle malzemeleri sayayım. İçerisinde bir tane yumurta var. Bir tatlı, bir kaşık şeker var. Bir tatlı kaşığı yağ koydum. Bir buçuk bardak kadar süt koydum. Bir buçuk bardak kadar da un koydum. Unun kıvamını siz ayarlayabilirsiniz. Kıvam bu şekilde oldu. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya koydum arkadaşlar. Ve bu kadar. Ee, çok basit yani. Hemen şimdi benim böyle bir hamur dağıtıcı kabım var. Onu alacağım. Ondan sonra pankek tavamda da hızlı hızlı pişireceğim. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif oluyor. Siz de deneyebilirsiniz.
Şimdi şöyle hazırladım arkadaşlar. Bunu Rıdvan'a ayıracağım. E, bu bunlar bizim için. Bir tane şöyle salam aldım. Bu da bizim pankeklerimiz. Şöyle göstereyim. Bayağı fazla, böyle az gibi görünebilir size ama. Şimdi çayımı da termosa koyacağım. Ondan sonra hemen hazırlanmaya gideceğim. Rıdvan da şimdi simiti getiriyor. Ondan sonra birlikte evden çıkarız inşallah. Şimdi aldığım yüklerimi şurada görebilirsiniz. Ve gidiyorum. Ee, önce arkadaşımın kızını alacağım şuradan. Ee, arkadaşım da geçmiş. Kızı kayınvalidesindeymiş. Sonra da gidelim. Artık ben terlik moduna çoktan geçtim arkadaşlar. Çok rahat yazın terlik ve elbise <laughs> kombini size deneyebilirsiniz. Benden size tavsiye. Bakın yanımda minik bir arkadaşım var. Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Hem kızımın adaşı hem benim adaşım. Böyle üç Zeynep gidiyoruz şu an, değil mi?
Hı hı.
Zeynep benim arkadaşımın kızı. Evet arkadaşlar, arkadaşımın kızını görüyorsunuz. Kocaman bir kızımız var bizim. İlk göz ağrılarımızdan bu. Kocaman oldu ama çok tatlıdır kendisi. Videolarımda daha önce de görünmüştür zaten. Tanıyorsunuzdur. Tanımayanlar için bu güzelliği tekrardan göstermek istedim. Şimdi gidince kardeşlerini de görürsünüz artık. Arkadaşlar gerçekten yeşillik insana huzur veriyor. Ve şu anda hiç kimse yok. Parkta da çocukların oynayabileceği park alanı var. O yüzden burası Öznur için rahat oluyor. Çocuklar en azından gözümüzün önünde oynuyorlar. O da böyle şurayı tutmuş, sermiş sofra bezini falan. Şimdi Esra da gelmek üzere, hemen kahvaltımızı yapacağız. <laughs> Masamız vallahi yemin ederim en kral açık büfe sofrasında bile olmayan tarzda. Esra da geldi. Esra seni de göstereyim. Sen çok güzelsin <laughs> bugün. Hep güzelsin de bugün ayrı bir güzelliğim. <laughs> Niye? <laughs> Bu da Rıdvan gibi. Rıdvan'ı çekiyor mu? Bunu koyma, bunu koyma. Şimdi kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Eve gelirken şöyle birkaç parça eksiklerim vardı. Onları aldım. E, mutfağımdaki sabunluğum kırıldı. O yüzden şöyle oradaki sabunluğuma yakın renkler olsun diye bu gri sabunluğu aldım. Sonra biliyorsunuz ki şuradaki çiçeğimin toprağı ve saksısının değişmesi lazım. Ama bir türlü değiştirememiştim. Artık dedim ki bugün Pınar kalk, e, toprak ve saksı al. Çünkü yazık yani çiçeğe. Onu da çok seviyorum. Hani heba olsun da istemiyorum. Sürekli yamuluyor. O yüzden şöyle bir tane toprak, bir tane de bu saksıdan aldım. Salonumun renkleriyle birebir uyuyor. Zaten biliyorsunuz salonumun renklerini. Sonra bir tane e, pilot kalem, bir tane de şu stik yapıştırıcılardan aldım. Bunlar da bana lazım.
Şimdi ne yapacağım? E, yere bir tane sofra bezi sereyim. Sonra çiçeğimi hemen bunun içerisine geçireyim diye düşünüyorum. Ben altı litrelik almışım. İyi ki de altı litrelik almışım. üç litreliği de vardı da. Dedim ki üç mü alsam altı mı alsam, iyi ki de altı almışım. Şimdi gözüme az bile geldi. Hemen bunu buna geçireyim. Sonra Rıdvan zaten gelmek üzere. E, hazırlanıp hastane randevusu için yola çıkacağız. Çiçeğimi saksıya geçirdim. Tam oldu. Yalnız birazcık toprak eksik geldi. Şöyle göstereyim. Ee, bir üç kiloluk daha toprak alıp buna ek yapacağım. Çünkü çiçek biraz sallanıyor. İyice sabit dursun istiyorum. Güzel oldu. İnşallah yani bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü bu çiçeğimi gerçekten çok seviyorum ve salona böyle güzellik katıyor. Ben yine yanlarına sopa diktim. Hani ne olur ne olmaz diye. Toprak alana kadar bu şekilde dursun. Aldıktan sonra iyice sabitledikten sonra onları da artık çıkartırım. Biz şimdi çıktık arkadaşlar. Kızımızı görmeye gidiyoruz. Babası da geliyor bugün bizimle. Ee, hava da oldukça sıcak ama biz mutluyuz. Çünkü kızımızı göreceğiz, değil mi? Evet. Sonra da oradan Tuzla'ya, sahile geçmek istiyoruz. Böyle hem deniz havası alırız hem belki bir şeyler yeriz. Sonra da evimize geliriz tekrardan. Arkadaşlar hastaneden çıktık. Her şey ga- gayet güzeldi. Bebişimiz bayağı büyümüş. Ee, her şey yolunda yani çok şükür. Şimdi biz Tuzla sahile geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Şöyle Rıdvan size göstereyim. Rıdvan şu midyeci Yasin'den midye aldı. Ben midye yemediğim için ee, yarım ekmek döner alacağım. Sahilde oturup yemek yiyeceğiz. Ben de şöyle dürüm aldım. Rıdvan şu anda neydi o?
Midyeci Yasin, kokoreç.
Yok, kokoreç kokoreç yiyor. Daha sonra midyelerini yiyecek. Şimdi ben de bunları yiyeceğim afiyetle. Böyle yere oturduk vallahi arkadaşlar. Terliklerimi de çıkardım. Çok güzel oldu. Gölgeye oturduk. Arkadaşlar birileri bana sürpriz yapmış. Halacığım hoş geldin. Özgü Duru. Halacığım hoş geldin. Halacığım <laughs> hiç umurumda değil. Halacığım hoş geldin. Zeynep Hala'nın odasını gördün mü? Gördün mü hala? Ha?
O çikolatayı kaptı.
Ha? Gördün mü Zeynep Hala'nın odasını? Çok güzelsin halacığım. Ben yarın geleceklerini sanıyordum. Bugün gelmişler.
Biz de dışarıdan geldik. Şimdi evimin pasaklılığına bakabilirsiniz. Şimdi buraları birazcık toparlayayım. Lahmacunumuz da o sırada gelir. Haberimiz olmadığı için hemen şöyle lahmacun sipariş verdik. Haber verseydiniz.
Sürpriz yaptık.
<laughs> Şimdi ben yemeyeceğim. Biraz önce yediğimiz için tokum ama Özgü Duru çok güzel yiyor. Ye halacığım.
Soğan yiyor.
Soğan yiyor. Ye halacığım. Ye bebeğim. Yeme. Tamam. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar biz şimdi hastaneden eve geldik. Ee, güzel başlayıp sonu kötü olan bir gündü bizim için. Ee, Rıdvan'ın bir mide sıkıntısı var. Bazen böyle dışarıda yediği şeyler dokunabiliyorlar. Ee, bugün de bayağı kötü oldu. Ee, bayağı istifra etti. Sonra da dedim ki hadi kalk hastaneye gidiyoruz. Çünkü öyle yani dayanılmayacak gibi. Normalde Rıdvan hani çok şeydir. Böyle hemen nazlanmaz yani. Normalde erkekler hemen nazlanır ya. Rıdvan öyle değil gerçekten. O yüzden de ben biraz korktum onu öyle görünce. Dedim ki demek ki gerçekten bir, bir sıkıntı var ki bu çocuk bu hale gelmiş. Ee, neyse ki gittik. Serumdan sonra şu an daha iyi. Ee, şimdi hemen uyku pozisyonuna geçti zaten. İnşallah e, bir daha böyle bir sıkıntı yaşamayız. Ama işte insanların başına böyle şeyler gelebiliyorlar. E, ben de artık videoyu kapatayım dedim. E, yorulduk birazcık tabii doğal olarak. Hastane yoruyor insanı. E, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonu kötü olsa da inşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.